Herkese merhabalar. 16 Ocak 2026 Aksaray'da ilk defa yapılıyor olan mezatımıza geldik. Antika Mezat Pazarı'na. Size burada mezat öncesi bazı ürünleri böyle paylaşacağım. Değerli ürünleri. Burada bir pick-up'ımız var. İşte burada bir Diriliş Osman'dan kalma bir baltamız var. Böyle çeşit çeşit çakmaklar var işlemeli. Eski bir güğümümüz var. Böyle Çin'den gelen bir tasarım harikası vazo tarzında süslerimiz var. Eski bir güğüm. Bıçağımız. Burada da işlemeli bıçaklarımız, bastonlar, eski bir radyo, kutumuz. Böyle bakır tarzında içmek için. Evet, bu da değişik bir ürün. Ne olduğunu bilmiyorum bunun. Evet, burada 2. Dünya Savaşı'ndan kalma Alman askerlerin bir kaskı var. Burada eski bir semaveri var. Terazinin kefesi yok derler. Burada bir terazi var. Burada işlemeli bir varak var. Burada bir termometremiz var. Burada eski kabileye ait kolyeler var. Burada da büst var. Evet, aradığım ürünü sanki buldum. İşte Hazreti Ali'nin kılıcı demek isterdim. Ama bir Zülfikar kılıç böyle işlemeli. Çok güzel. Böyle yakından göstereyim size. Hançerler var. Bakır bir kap daha var. Eski bir tıraş makinesi ama o yeni mi eski mi bilmiyorum. Böyle bir işlemeli malzeme var. Burada bir eski kayıt makinesi var. Burada da böyle dekorasyon amaçlı eski bir saatimiz var. Evet, tespihlerimiz var. Burada da tırnak bakım seti var. Eski kabilelere ait. Ve işte samuray kılıcı ve güzel bir tablo. Ve ikinci tablo. Bu ufaklığı çekmeyi unutmuşuz. Burada eski bir pick-up tarzı teyip var. Radyo çalar. Koyun çanı var. Bakır bir abdest almak için galiba bu. İşlemeli. Bakır, bunlar da bakır. Eski bir daktilo var.
Evet, Piri Reis'in dürbünü. Dünyaca ünlü Piri Reis'in altın kaplama. Evet, burada bir eski silah var. Ve burada bir faks makinesi gibi eskiden kalma bir şey var. Bunlarda da böyle bakır işlemeli, oymalı. Evet, güzel bir tavus kuşu, gerçek bir tablo var. Tavus kuşunun kendi tüyleri. Burada eski bir bakır. Burada da aynı şekilde. Evet, burada da bir eskiden su taşıkları ağaçtan yapılma bir kap var. Eski bir televizyon var ve işte eski bir tuğra var. Gerçek işlemeli. Bu da bir sanat eseri oluyor galiba. Ve burada böyle güzel bir ve büyük şeklinde bir tane teybimiz var. Şu an için size anlatacaklarım bunlar. Saat 20'de canlı yayın başlayacak. Şu an yeni yeni gelmeye başlıyorlar ve daha bir sürü ürün var. Size önceden böyle bir video çekip paylaşmak istedim. Burada da bir şeyler varmış.
Porselen o.
Evet, burada da böyle güzel. Bu herhalde yabancı. Evet, böyle güzel aksesuarlar var. Gerçekten hoş. Evet. 8'de canlı yayında görüşmek üzere.